Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta bayağıdır video gelmiyordu. Sizlerle e, ister misiniz siz yapmak bilmiyorum da kreatör yeni simgesini yapacağım. Supercell Maker'den.
<laughs>
Çıktı.
Bir de makarna.
Arkadaşlar Supercell logo yapma derseniz çıkar ilk başta tıklayıp. Çıkıyor böyle. Öncelikle bütün her şeyi kapatacağız. Ben yaptığım için bir daha her şeyi kapatacağız ama. Ne varsa ne yoksa kapatacağız. Bütün hepsini kapatıyoruz. Şöyle. Bu değil. Tamam. Yüz aksesuarını da kapattık mı? Kapatamamışım. Kapatayım. Kapat. Tamam. Kulak de. Küpe kapatmışım. Kulak kapattık. Şu duracak. Her şeyi kapattık. Saçı açtık arkadaşlar. Saçın modelini kaç yapacaktık? Şöyle şunu yaptık. Sonra çevireceğiz bunu. Çevirdik. Rengini e, kaç yapıyorduk ya? Ne rengini? Yeşil yapıyorduk galiba. Ha, yeşil yapıyoruz. Şuradan. İster misiniz bilmiyorum da istersek küçültüyoruz hatta. Siteye bakmıyoruz arkadaşlar. Yanlış yaptım. Küçülttüm. İsterseniz aşı, ortalama yapıyoruz. Ben ortalama yaptım. Siz ister misiniz? Bilmiyorum. Sonra beyaz şey için ne yapıyorduk ya biz? Efekt değil. Sakal ha. Sakala giriyorduk. Açıyorduk. Şöyle tamam. Şunu bulduk. Büyütüyoruz. Büyütmüyoruz arkadaşlar. Yanlış yaptım. Saçı birazcık daha küçülteceğim. Küçük sandım birazcık. Şöyle yaptık işte. Sonra Hmm, nerede ya? Sakal. Ha, sakala geldik. Sakalı beyaz yaptık. Sonra sakalı büyüttük. İsteğe bağlı ne kadar büyük olacağınız. Sonra şöyle yanlış yaptım. Şöyle yaptık. Ortaya getirdik. Sonra arka plana girdik. Nasıl yapıyorduk ya? Ne yapıyorduk arka plana? Ha, arka plana girip arka planı boyuyorduk. Böyle yapmıyorduk işte, arka planı pembe yapmıyorduk. Yanlışlıkla tıkladım. Arka planı şuradan şöyle bir istediğiniz bir yeşil yapabilirsiniz. Açık yeşil mi? Nasıl yapacaksanız. Böyle yapıyoruz. Sonra şöyle yaptık. Ben kaydettiğim için yaptım. Şöyle rozeti hemen kaydet dedim. Kaydettik arkadaşlar. Sonra öyle oluyor. İsteğe bağlı. İsterseniz yapın, isterseniz yapmayın. Yayınımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Aylar sonra video, ay, haftalar sonra video attım. İçerik bulabildim. Bay bay.